Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Bugün video yapmayı planlamıyordum ama ani bir geri çekilme yaşadık. A B D Hazine Bakanı Yellen'ın yapmış olduğu faiz açıklamasından sonra sadece kripto paralar değil, aynı zamanda emtia tarafında da sert bir geri çekilme gördük. O yüzden şimdi bundan sonraki olası senaryoları konuşacağız. Aynı zamanda destek bölgesinde olduğumuzu da belirtmem lazım. Bu bölgede kendi e, stratejimi, trade stratejimi size anlatmış olacağım diyerek hemen videomuza başlayalım. Bitcoin anlık olarak elli dört bin dolar civarında seyrediyor. E M A Ribbon'ın, yani dört saatlik E M A Ribbon'ın altına zaten kırdık. Artık bu ribbon ilk etapta minör direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Ki bu da elli altı bin iki yüz elli altı bin üç yüz dolar civarına denk geliyor. E, burada görmüş olduğunuz mor kutu bizim için önemli bir destek alanıydı. elli dört bin dolardan bahsediyorum. Bitcoin için elli dört altmış bin bandı altcoin'ler için de güvenli bir band olacaktır demiştim. Şimdi tekrardan elli dört bin altına bir iğne attı. Üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani tabiri caizse tam destek alanındayız. O yüzden yatırım tavsiyesi vermeden söylüyorum bunu kesinlikle. Destek alanında olmamızdan dolayı ben de bir miktar altcoin değerlendirmesi yaptım. X R P aldım. Bugün sabah X R P pozisyonum bir elli altında kapanış sonrası stop oldu. Bununla ilgili Twitter üzerinden açıklamamı da yaptım. Bildirimimi de yaptım. Şimdi tekrardan X R P'nin de destek alanına gelmesiyle beraber bir miktar X R P'de değerlendirdim. Grafiğine bakıp zaten yorumumu yapacağım bununla ilgili. E, şimdi Bitcoin eğer elli dört bin üzerinde tutunmayı başarırsa bu kısa vadede Bitcoin'i tekrardan yukarıdaki direnç olan altmış bin dolara doğru bir deneme daha yapması için zorlayacaktır. E, önce pozitif senaryoyu anlatıyorum tabii ki. E, işin R S I tarafına baktığımız zaman mesela aynı zamanda bir yükseliş trendi var burada kısa vadeli. Bu trendde de bir pozitif R S I uyumsuzluğu görüyoruz. Bu uyumsuzluk da trendin devam edebileceğini gösteriyor. Twitter üzerinden birçok mesaj aldım. Hocam dört saatlik grafikte negatif R S I uyumsuzluğu var diye. E, buradaki uyumsuzluktan bahsediyorum. Ben mesela bunu görmemiştim. Bunu görüp de yazan arkadaşlar oldu. Beni çok mutlu eden bir şey bu. E, böyle gerçekten de eğitimin üzerine düşüp öğrenmeye aç olan insanlarla, e, sohbet etmek, onların benim görmediğim şeyleri görmesi bana gerçekten inanılmaz haz veriyor. O yüzden, e, yani bu düşüşü de bazıları hatta önceden öngörebilmiş teknik olarak baktığımız zaman. Tabii ki düşüşün esas nedeni temel faktördü. Temel faktör dediğimiz şey de Yellen'ın yapmış olduğu açıklamaydı. Yellen, e, A B D'de piyasaların böyle ısınmasının ardından, e, bir miktar faiz artımına gidilebileceğine dair bir açıklama yaptı. Fakat arkadaşlar manşetlere geçen kısım direkt faiz artımı kısmı. Ama Yellen'ın genel olarak böyle açıklamasını okuduğumuz zaman, e, burada küçük, çok böyle piyasaları negatif yönde etkilemeyecek bir faiz artımına gidilebileceğini söylemiş. Tabii ki manşetler, medya bunu daha farklı yansıtıyor. E, ve bu şimdi atılacak bir adım değil. Bir süre sonra, yani piyasaların toparlanmasıyla beraber atılacak bir adım. Ama e, yani bu tarz söylentiler finansal piyasaları çok net etkiliyor. Bu yüzden de sert bir geri çekilme yaşadık kripto para piyasasında da destek alanlarına geldik. Buradaki teknik R S I uyumsuzluğu bize aynı zamanda şunu gösteriyor. Bitcoin buradaki dip bölgesinin, yani elli iki bin üç yüzün altına atmadığı sürece buradaki R S I uyumsuzluğu bozulmamış olacak. Eğer Bitcoin elli iki bin üç yüz dolar altına iğne dahi atacak olsa, yani burada alt desteğe denk geliyor, ya, yani neredeyse elli bir bin beş yüz dolar civarına denk geliyor. Böyle bir durumda e, alttaki destek denenmiş olacak ve buradaki R S I uyumsuzluğu da ihlal edilecek, yani bozulmuş olacak. Kısa vadede buradaki bir dip yapımız var. Bu dip yapısından sonra da yukarıya doğru bir trend e, oluşmuş durumda. Dediğim gibi elli dört bin üzerinde tutunmayı başardığımız sürece bunu bir silkeleme ve aynı zamanda e, böyle haberlerin piyasaya vermiş olduğu etki olarak görürüm. Ama elli dört bin altı kapatma yaparsa, özellikle günlük kapatmadan bahsediyorum, önemli bir destek alanı olduğu için böyle bir durumda altcoin pozisyonlarında da e, stop olmakta fayda var. Altcoin'lere geçmişken hemen X R P ile başlayalım. X R P benim burada çizmiş olduğum mor kutu, yani yaklaşık olarak bir otuz iki dolar civarına da iğnesini attı. Anlık olarak bir otuz sekiz civarında seyrediyor. Bu alanda tutunması halinde tekrardan direnç alanı olan bir elliye doğru bir atak beklerim X R P'de. Aynı zamanda ben bir elli üzerinde tutunduğu sürece yukarıya doğru atağını gerçekleştirmesini bekliyorum demiştim. Fakat e, tutunmayı başaramadı. Ben de mesela stop oldum. E, daha sonrasında burada farklı bir senaryodan da bahsetmiştim. Bir W yapısı da oluşabilir demiştim. Bu W yapısının tabii ki bir sonraki dibi biraz daha aşağısı da olabilir. Bu tarz bir senaryoda görebiliriz. Bu yüzden X R P'de de dikkatli olmakta fayda var. bir otuz iki altı yapacak olan kapatmada stop olacağım şahsen. Böyle bir durumda da artık bir on beş civarını bekleyeceğim. Yani destek alanında olduğumuzdan dolayı alım yapıyorum ama bunu böyle non-stop elimde tutacağım diye bir şey söz konusu değil. Bir bölge eğer destek bölgesi ise oradan alım yapılır, altına stop koyulur. Bu işin stratejisi böyle olmak zorunda. Yükselirken herkes almayı biliyor ama düştüğünde cesaret edip almayı bilmek gerek arkadaşlar. Özellikle destek alanına geldiysek, destek alanında olduğumuz için de küçük bir miktar değerlendirme yaptım şahsen. Dediğim gibi bir otuz iki altı kapatma yaparsa stop olup bir on beş seviyesini beklemeye devam edeceğim. X R P'de belki benim ikinci stopum olacak ama bir on beş seviyesinin artık, e, çok önemli bir destek alanı olduğunu düşündüğüm için o alandan tekrar bir deneme yapacağım. Yani yaptığımız her kısa vadeli trade tabii ki başarılı olmuyor. Keşke olsa ama, e, destek alanındayken de bu fırsatı değerlendirmeden geçmek istemedim.
Ethereum'a bakalım bir de. Tüm zamanların en yüksek fiyatlarına, all time high'lara gelmişken o da bir geri çekilme yaşadı. Ethereum'da burada logaritmik grafiğe baktığımız zaman bir kanal yapısı vardı. Bu kanal yapısının üzerine attı. Yani buradaki direnç bölgesinin üzerine attı. Bu düşüşle beraber bu direnç bölgesini de tekrardan destek edindi ve destek olarak da burayı test etti. Yaklaşık olarak üç bin yüz altmış dolar civarına denk geliyor. Ethereum'da da üç bin yüz elli altı yapılacak olan kapatma tekrardan kanal yapısının içerisine girmesine ve kanalın alt kısmını dahi test etmesine neden olabilir. iki bin yüz dolarlar çok uzak görünüyor ama eğer Bitcoin'deki geri çekilme devam ederse inanın bana bu çok uzak olmaz. Bu yüzden Ethereum tutan arkadaşların da dikkatli olması gerekir. Bu alan altında yapılacak olan kapatmada stop olmakta fayda var diye düşünüyorum ben. Aynı zamanda Dogecoin'de çok sert bir yükseliş geldi yine, e, gelmeye de devam ediyor. Piyasa böyle allak bullakken Dogecoin yukarıya doğru hareketini devam ettiriyor. Burada e, birçok formasyon var. Bir çanak formasyonu var. Aynı zamanda Adam Eve dediğimiz bir e, formasyon var. Yani bu formasyonların hepsinin hedefi yaklaşık olarak buradaki çanak boyu olarak e, belirleniyor. Buradaki çanak boyu da kırılım sonrasında sıfır nokta altmış beşlere denk geliyor. Keza sıfır nokta altmış bire doğru zaten iğnesini atmış. Ben bu coin'den asla medet ummam bu saatten sonra, yatırım yapmam. Bu kadar sert yükselmiş bir coin'de trade yapmak, alım yapmak bana göre kumar oynamaktır. E, alım yapanlara, elinde tutanlara da bol şans dilerim böyle bir durumda. Çünkü bunun artık yatırımlık bir tarafı kalmadı. Şans dilemek gerekiyor böyle durumlarda. E, o yüzden Dogecoin ile ilgili de e, dikkatli olmakta fayda var. Buradaki destek bölgesi ise sıfır nokta kırk üç dolara denk geliyor. Altında yapacağı kapatmada tekrardan çok sert bir şekilde aşağıya doğru gelmesini şahsen beklerim. E, aynı şekilde Litecoin ile ilgili de e, yorumumu yapayım. Litecoin'de de çok güzel bir yapı vardı. Burada bir e, kama formasyonu vardı. Bu formasyon yukarıya doğru kırılmıştı. Retest hareketini de yapmıştı. Daha sonrasında burada tekrardan yine bir çanak formasyonu oluştu. Bugün eğer Yellen açıklaması olmasaydı ve piyasalar geri çekilmeseydi e, ben Litecoin'in şu çanağı tamamlayıp yukarıya doğru hareketini devam ettirmesini beklerdim. E, keza eklememi de yapayım bununla ilgili. Eğer e, piyasa toparlarsa tekrardan ben Litecoin'in sert bir şekilde yukarıya doğru hareketini devam ettireceğini de bir anlamda düşünüyorum. Burada tekrardan bir çanak yapısı mevcut. Bu çanak yapısının hedefi de olası bir kırılımla beraber e, şöyle yapalım. Yaklaşık olarak dört yüz otuz üç dolar civarı olarak gözüküyor. Önceden Litecoin'den iyi kazanmıştık. E, üç yüz on beş dolarları yanlış hatırlamıyorsam hedef haline getirip trade yapmıştık. Tekrardan bu çanak kırılırsa eğer, keza buradaki direnç alanı üç yüz otuz dolar civarına denk geliyor. Böyle bir durumda burada da stoplu bir değerlendirme yapılabilir. Litecoin içinde durum bundan ibaret. Yellen açıklaması E, emtia tarafını da e, sert bir şekilde etkiledi. Ons yazıyordum ben de yanlışlıkla. Altında da bir geri çekilme gördük. E, altın yaklaşık olarak e, bir dört saatlik mumda bin sekiz yüzden bin yedi yüz yetmiş bire kadar bir geri çekilme yaşadı. Yani burada çok net bir e, direnç alanımız vardı. Görmüş olduğunuz üzere bunu yine mor kutuyla belirtmiştim. Daha öncesinde de altının red yediği bir alandı. Yine red yedi. Yani temel analiz teknik analizle harmanlandığı zaman e, işe yarıyor. Bunu her zaman söylüyorum. Teknik analiz şartlarla çalışır diyorum. Bu şartları da temel gelişmeler oluşturur. Bu yüzden yine e, temel gelişmelerin ışığında altının da bu alandan geri çekildiğini gördük. E, buradaki destek bölgesi e, kırılan düşüş trendinin desteği olacaktır. bin yedi yüz altmış dolar civarına denk geliyor anlık olarak. E, buradan yukarıya doğru hareketini devam ettirirse bin sekiz yüz dolar ons altın için direnç bölgesi. Tabii ki e, bu haberlerin piyasayı silkelemesi sonrasında tekrardan e, bir toparlanma beklerim. Altınla ilgili, emtia kanadıyla ilgili düşüncelerim e, son videoda belirttiğim gibi hala pozitif, çok negatif düşünmüyorum. E, İnşallah Bitcoin tarafında, kripto para tarafında da e, aynı şekilde toparlanma görürüz. elli dört bin doların ne kadar kritik olduğunu tekrardan hatırlatmış olayım. Eğer altında kapatmalar yapmaya başlarsak buradaki destek seviyesi olan elli bir bin beş yüze doğru gerilememiz olası olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.